Ben Adil Kanadıkırık, ARIKAN Mensucat Sanayi ve Ticaret A Ş bünyesinde Kambiyo Müdürü olarak görev yapmaktayım. Firmaya ilk girişim bin dokuz yüz doksan üç yılı Mart ayında oldu. Burada işe başladım. Buradan da emekli oldum. Emekli olduğum halde de gelen teklif üzerine o gündür bugündür buradan devam ediyorum. İşte burada ilk olarak muhasebeyle işe başladık. Daha sonra şirketin ihracata yönlenmesiyle çok sevdiğim için ihracat bölümüne geçtim. Burada çalışmaya devam ettim. Bu kadar yıl içerisinde burada kalmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi firmaya olan, firmanın bir aile ortamı sunmasından dolayı ve güvenilir olmasından dolayı biz burada çalışmaya devam ettik. Bu yıllar içerisinde çok güzel anılarımız, çok güzel yaş işbirliklerimiz oldu. İş hayatımız bize yeni ufuklar kazandırdı. Yeni arkadaşlar, yeni iş çevreleri tanımamıza imkan verdi. Söylemek istediğim buradaki bütün arkadaşlarıma, patronlarıma hepsine de teşekkür ediyorum böyle bir ortam sağladıkları için. Arkadaşlarıma da benim gibi uzun yıllar bu şirkete hizmet etmelerini tavsiye ediyorum, diliyorum.